Yay ve yükselen Yay 16 ile 22 Haziran 2025 haftası. Geçen haftaki dolunay seni yakından ilgilendirdi sevgili Yay. Çünkü birinci evinde gerçekleşti. Bu dolunayla birlikte ben kimim, nasıl görünmek istiyorum, neye ihtiyacım var gibi sorular zihninde yankılanmış olabilir. Şimdi ise bu farkındalıkları yaşama katma, kendi içinde sindirme zamanı. Haftaya Ay Kova burcunda başlıyorsun. Yakın çevren, kardeşlerin ya da iletişim trafiğin ön planda olabilir. Ardından Balık burcuna geçmesiyle birlikte biraz içe çekilme, evde vakit geçirme, duygusal dinlenme ihtiyacı artıyor. Koç burcuna geldiğinde ise 5. evin aydınlanıyor. Hobiler, aşklar, keyif alanların yeniden canlanabilir. Mars'ın 10. evine geçmesiyle birlikte kariyer ve hedefler konusunda daha çok efor sarf etmek isteyebilirsin. Güneş'in Yengeç burcuna geçmesiyle beraber ise ortak paylaşımlar, duygusal ya da maddi bağlar, şifa ve dönüşüm temaları güç kazanıyor. Kalbinin mutfağında bu hafta biraz derinlere inmeye, tadını anlamaya çalıştığın tariflere yer açılıyor. Haftanın mesajı, kendine nasılım diye değil, neye doymuyorum diye sor. Yanıt kalbinin derinliğinde.